Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuz Hüseyin Cıvık'ın videolarından birisi. Fakat videoya geçmeden önce klasik bir konuya mecburen değinmem gerekiyor. O da nedir? Namaz. Namaz artık kaçınılmaz insanların en çok tartıştığı konu. Ne kadar üzücü. Hakikaten beni çok üzüyor. Kur'an'da başka bir emir yokmuş gibi namazı putlaştıranlar, namazı ilahlaştıranlar var. Bunun yanında bir de namazı iptal edenler var. Namaz yoktur diyenler var. Namazın mevcut önemi ve konumu adamlara yetmiyor. Adam her türlü pisliği yaptıktan sonra namazı adam gibi kıldıysan sorgu sual yok diyor. Kafir. Halt etmiş. Bir namazla yırtacağını zannediyor. Öteki taraftan da namaz yoktur diyenler hakikaten ciddi ciddi baya baya artık bunu dillendirmeye başladılar. Ben şöyle bir yaklaşımda bulunmak istiyorum dostlar. Namazı herkes var dese ve herkes namazı kabul etse, bundan 20 sene önceye gidelim ya da 30 sene önceye gidelim. Namaz yok diyen yoktu. Peki namaz kılan var mıydı? Yok. Yaş 55, ben kendimi bildim bileli sabah namazında camide iki saf olur. Bağcılar yüzyılda sabah namazına ben camiye giderdim. 27 kat sevap almak için. Oradan gözümle de şahittim zaten. 10 bin kişilik camilerde 10 kişiyle cemaat yapılır. Bu toplumun namaz kılma oranı zaten belli. Şimdi bazı dostlar da ne zannediyorlar biliyor musun? Namazı inkar edenler ne kadar arttı. Kardeşim zaten namaz kılınmıyordu. Cuma ve bayram namazları hariç. Cuma namazında her caminin dışarıya serilecek hasırı vardır. Kilimi vardır. Halısı vardır. Her cami. Bayram namazında karda, kışta, fırtınada, dışarıda kıyamet kopsa benim yurdumun insanı gider o bayram namazını kılar. Ama sıra 5 vakit namazı gelince bizim toplum namazı sevmiyor, namaz kılmıyor. Bunu yüzlerce kere anlattık, izah ettik ve ispat ettik. Namazın önemi. O kadar anlatıyorlar ki harika. Bu namazın önemini anlatanlara söylüyorum. Eğer samimiyseniz, namaz bu kadar önemli bir şeyse ve siz de samimiyseniz, kızınızı namaz kılmayan birine vermeyin. Göreyim bakalım samimiyetinizi, ne kadar samimisiniz. Ne kadar samimi olduğunuzu göreyim.
Vermesene kızını. Sor namaz kılıyor mu diye. Kılmıyorsa vermiyorum de. Çocuk namaza başlar, evlendikten sonra bırakır. Köprüyü geçene kadar. Yalan mı dostlar? Normal bir meselesi cuma namazını söyleyeyim. Bu yurdumun insanı 3 kere cuma namazını üst üste kılmayanın cenaze namazı kılınmaz hadisi var ellerinde. Cuma saatinde İstanbul'da trafik felç. Ne, kim bunlar? Bu yolcular kim? Bu şoförler kim? Cuma saatinde İstanbul'daki bu piyasadaki insanlar kim? Süryani mi? Ermeni mi? Yahudi mi? Yoksa kadınlar mı? Kızlar mı? Bizim ehli sünnete göre kadınlara da cuma namazı farz değil ya. Onun için söylüyorum. Dostlar, bu toplum çok ilginç şeylere inanıyor. Namazı durdurun, namazı kaldırın, namazı yasaklayın. Adam gider ölür. Şaka değil. Ama serbest gidip kılmaz. Çok ilginç. Arkadaşlarımla beraber cuma namazı, özür dilerim, cuma günü akşam namazını kıldığımız bir yer var. Orada 4 kişi sırayla namaz kılıyoruz. Güzel bir yer, çay içtiğimiz bir yer. Ama o en az tahminen 600-700 metrekarelik mekanda mescidimiz 2 kişiye yetmiyor. Bir kişilik. Bir kişi içeride namaz kılıyorsa diğeri kapının önünde bekliyor. 600 metrekare yere 1 metre seccadelik mescidimiz var. AVM'lerde, benzin istasyonlarında, dinlenme tesislerinde eskiden mescit neredeydi biliyor musunuz? Dinlenme tesisinde otobüs mola verdi. Benim gençlik yıllarım. Sormazdım. Gidin arka taraflara dolanın, temizlik malzemelerinin, kovaların, paspasların, atık malzemelerin olduğu yerde bir yerde mescit vardır. İlk açılan AVM'lerde mescitler otoparktadır. Yani isterseniz İstanbul'da yaşayanlar biliyor. Böyle asparagas bir şey söylemiyorum. Kafadan atmıyorum. Yalan söylüyorsam hemen ispat edilebilecek şeyler bunlar. Sonra son zamanlarda elhamdülillah son işte diyelim ki 20 yılda artık yavaş yavaş mescitlerin kalitesi arttı. O kadar güzel mescitler, harika mescitler. Ama hakikaten mesela şu anda esnaf arasındaki ben gördüğüm en güzel mescit İkitelli'de bir balıkçı var. Sarıyer balıkçısı mıydı? Bir balıkçı var. Bankalar Caddesi'nin arasında büyük bir balıkçı. Bir mescit yapmış. Allah razı olsun. Yani gir, orada istirahat et, dinlen. Namazını kıldıktan sonra çıkasın gelmez. Namazdan sonra dersin ki ya şurada bir 5 dakika oturayım dersin.
Böyle yerler de var. Çok ilginç bir yer var dostlar. Küçük mescide örnek vereyim. Yeşilköy'de o nasıl tarif edilir ki şimdi? Neyse, Şefo Mantı'nın yanı diyeyim. Şefo Mantı diye bir mantıcı var. Orada benim dostum, arkadaşım, kardeşim gibi sevdiğim birisi var orada. Onun yanına gittiğim zaman onun yanındaki kebapçının alt katında bir mescit var ama o kadar mı güzel olur? O kadar mı tarih kokar? Kullanat masa örtüleri oraya konmuş böyle makaralı. Çekiyorsun oradan masa örtüsünü, kesiyorsun, seccade olarak seriyorsun. Namazını kıldıktan sonra o yerdeki o kağıdı toplayıp götürüp atıyorsun. Bunlar da var. Ama benim anlatmak istediğim şu. Toplum ya zam yapıyor ya iskonto yapıyor. Bir şeyi olduğu gibi kabul edemeyişimizin bir problemi var. Hak ettiği değeri vereceksin kardeşim. Hak ettiği değeri vereceksin. Zam yapmayacaksın, iskonto yapmayacaksın. Mesele bu. Namaz ile her haltı yiyenler var, namaz yok diyenler var. Yine döndük başa. Şimdi dünkü video, özür dilerim. Bundan 3 gün önce ya da 2-3 gün önce bir videomun altına yine namaz yoktur diyenler bir yazı yazmış. İbret olsun diye sizinle paylaşmak istiyorum. Özür dilerim. Örnek olsun diye. İbret demeyelim de. Örnek olsun diye. Namaz yoktur diyenlerin benimle konuşacak herhangi bir şey yok kardeşim. Ben onların canlı tartışmalarını yaptım. Birebir telefonda tartışmalarını yaptım. Bana namazı göster diye kitap yazdım. PDF ücretsiz. Günde 5 vakit namaz benim inancıma göre var. Ve siz benim gibi düşünmek zorunda değilsiniz. Okuyun, ne anlıyorsanız onu yapın. Ama insanları taciz etmeyin. Ya da en azından taciz ediyorsanız deliliniz akla uygun olsun. Ben böyle kabul ediyorum, yapmayın lütfen. Yapmayın. Şimdi çok güzel bir doğrudan yola çıkıyor, adam namazı iptal edecek, namaz yoktur diyecek. Basit sorular soruyoruz adama. İşte bir tane örnek, buyurun. Açayım şuradan. Bakın, şimdi burada yorumu yazan kişinin ismini kapattım. Sebebi izin almadım. Kendisini tanımıyorum, konuşmuyoruz, telefonu yok. Onun için ismini karaladım. Bakın ne diyor. Mahmut abi, İsra 110 için şöyle bir meal var. Şimdi arkadaşımız şöyle bir meal var diyor. Bir meal bulmuş, hoşuna gitmiş. Bana o meali yazmış. Yani ben böyle düşünüyorum diyor. Zaten en sonunda altında da söylüyor. Meale bakalım. Meal ne diyor şimdi?
Hakka bağlılığınızı yüksek sesle dile getirmeyin ve onu gizlemeyin de ikisinin arasında bir yol tutun. Şimdi orada hak yok. Bağlılık yok. Arapçasını da burada göstereyim. Bakın buyurun. Bu İsra 110. Bakın. Siz bakın burada. Burada salat var. Şimdi adam buradaki salata dokunmadan bana bir meal yazmış. Meali bana yollamış. Buyurun. Şimdi adam bir de bunu savunuyor. Devam edelim. Hakka bağlılığınızı yüksek sesle dile getirmeyin ve onu gizlemeyin de. İkisinin arasında bir yol tutun. Ben burada dengeli bir davranış sergilemek gerektiğini anlıyorum. Şimdi arkadaşımızın bu hoşuna gitmiş. Hoşuna gitmiş. Diyor burada diyor ben bir denge görüyorum diyor. Arkadaşım yani kusura bakma da neden yüksek sesle dile getirmeyelim? Neden? Neden ben bağırmayayım, haykırmayayım, nutuk atmayayım, seslenmeyeyim? Bu benim fıtratım. Benim fıtratım bağırmak. Ne olacak? Sana göre ortası ne? Videonun sesi yeteri kadar orta mı? Bana bağırıyorsun diyenler de var. Burada adam bunu peşinen kabul ediyor. Diyor ki hakka bağlılığınızı yüksek sesle dile getirmeyin. Neden? Neden yüksek sesle dile getirmeyelim kardeşim? Gerekçen ne? Neden nutuk atmayalım, bağırmayalım, haykırmayalım? Neden? Bana mantığını söyle. Efendi ol. Benim efendiliğim böyle. Bakın şimdi devamında ne diyor? Şimdi bağırmayı, mantıken bağırmayı beğenmiyor. Ondan sonra yüksek sesle dile getirmeyin ve onu gizlemeyin de. Hakka bağlılığınızı gizlemeniz de yasakmış. Niye yasaklıyorsun? Adam ölsün mü? Yedi uyurlar niçin gizlendi? Niye gizlediler? Devir vardır, çağ vardır, saklanmak zorunda kalırsın. Müslüman salak değil ki. Niye? Niye gizlemesin? Durum, o anki pozisyon adamın gizlenmesini gerektiriyorsa adam niye gizlenmez? Nasıl bir mantık bu? Adamın hem bağırmasını adam kabul etmiyor hem de gizlemesini kabul etmiyor. Arkadaşlar oturun ben size anlatacağım. Hakka bağlılığımı efendi efendi anlatacağım. He, bağırırsam herkes duyar. Siz kalkın, öteki 4 kişi gelsin. Ben sonra onlara da anlatayım. Ama bağırmayacağım. Çık bağır kardeşim.
Adam hakikaten nasıl ritüel namazın içinde bağırma ya da gizlemenin mükemmel bir sebebi var. Ben anlatıyorum, söylüyorum. Tekrar söyleyeyim. Kardeşim, namazında çok bağırıp insanları rahatsız etme. Çok da gizleme. Eğer içinden namaz kılarsan, ağzından ses çıkmıyorsa aklına başka şey gelir. Ama ağzınızdan ses çıkıyorsa aklınıza başka bir şey gelmez. Örnek, bir hatıranızı anlatıyorsunuz. Bir hatırayı heyecanlı heyecanlı anlatırken faturalar aklınıza gelir mi? Bir düşünün ya. Bir fıkra anlatıyorsunuz, bir hikaye anlatıyorsunuz. Fıkrayı anlatırken diğer taraftan da kirayı düşün. Düşünemezsin ki, fıkra anlatıyorsun kardeşim. Bir şey anlatıyorsun. Ağzından ses çıkıyorsa başka bir şeyi düşünemezsin. Onun için namazında sesini kısmayacaksın. İçinden okumayacaksın. Ama adamlara içinden okumayı öyle bir kabul ettirmişler ki. Bir de içinden okurken aklına bir şey gelmesini normale bindirmişler. Hatırlayın o hikayeyi. Hazreti Ali'ye ithaf edilir. Demişler ki ya Ali, hiçbir şey düşünmeden namaz kıl, sana bu atımı vereceğim. Ali kılmış kılmış, en sonunda demiş ki acaba at siyah mı beyaz mı demiş. Neden? Çünkü içinden kılıyor. İçinden kıldığın zaman aklınıza başka bir şeyin gelmesini normalleştirmek için de böyle hikayeler anlatmıştır. İçinden namaz kılanlara söylüyorum. Allah için düşünün. İçinizden namaz kılarken aklınıza bir şey gelmiyor mu? Kaybettiği çeki bulan, anahtarı nereye koyduğunu hatırlayan, verdiği sözü hatırlayan, verdiği randevuyu hatırlayan. Namaz kılarken adamın aklına geliyor. Ben yaşadım. Ben yaşadım. Ben eski bir ehli sünnetim kardeşim. Unuttuğum şey namazda aklıma gelirdi. Neden? Sessiz okuyorum, içimden okuyorum. İçimden okuyunca beyin gidiyor. Ayrıyeten içinizden Fatiha 5-6 saniye. Ama ağzınızdan ses çıkarsa Fatiha 10 saniye çıkar, 12 saniye çıkar. Hızlı okuyanlar için söylüyorum. Ama içinden geçiriyorsan film şeridi gibi geçer. Onun için namazın sesi kısılmaz. Onun için namazda bağırılmaz. Ama adam ne diyor? Hakka bağlılığınızı yüksek sesle dile getirmeyin. Canım benim ya. Hakka bağlılığın var, yüksek sesle dile getiremiyorsun. Bunu da meal diye bana yolluyorsun. Subhanallah ya. Hakikaten adam gerçekten buna inanıyor. Bir de bakın şimdi arkasından yazdığı cümlelere hep beraber bakalım.
Kendi anlayışıma göre salat bir disiplindir ve bu disiplin içinde yaptığım tüm eylemlerde bir denge kurma gerektiğini anlıyorum. Şimdi diyor ki, burada diyor bir denge kurmam gerektiğini anlıyorum diyor. Çok bağırmayalım, çok da gizlemeyelim diyor. Tamam. Şimdi soruyoruz. Yunus Aleyhisselam korktu, kaçtı. Zekeriya Aleyhisselam kaldı, şehit oldu. Denge? Onlar dengesiz miydi? Kaçan mı dengesiz? Kalıp ölen mi dengesiz? Sana göre tabii. Sana göre. Ne güzel değil mi Kur'an'daki örnekler? Çok ilginç. Elimizde Yunus var, Zekeriya var, Salih var, Rasuller. Ve adam diyor ki dengeli olacaksın kardeşim diyor. Çok böyle bağırıp diyor ortalığı karıştırmayacaksın diyor. Yazık olur sana diyor. Çok da gizlemeyeceksin diyor. Buyur sana Kur'an'daki dengeyi bana göster. Rasuller arasındaki dengeyi bana göster. Salih Aleyhisselam mı? Zekeriya Aleyhisselam mı yanlış yaptı? Yoksa Yunus Aleyhisselam mı kaçarak yanlış yaptı? Denge. Dengeyi böyle bulduğunu düşünüyor. Devam edelim. Peki namazda sesi çok yükseltmek ya da çok kısmakla ilgili Allah bana niye öğüt vermiştir? Biraz önce anlattım. Beğenirsin ya da beğenmezsin, umurumda değil. Ben anlattım. Çok yüksek olsa insanlar rahatsız olacak diye mi? Evet. Düşmanlardan gizlenmek mi? Niye? Burada tabii ikisinde de ehli sünnetin hikayelerinden etkileniyor. Şimdi ehli sünnette neden namazlar sessiz kılınıyor? Resul namazları sessiz kılmış. Niye? Müslümanların sayısı çok azmış. Müşrikler duyarsa gelir öldürürse İslam yeryüzünden silinir diye Resul bu namazları sessiz kılmış. Kardeşimizin de bilinç altında o var, onu bana soruyor. Kardeşim zaten ayet kısmayın diyor. Ayet sesinizi kısmayın diyor. Sen de bana kısılmasıyla ilgili yorum yazıyorsun. Sanki ben kısılmasını onaylıyormuşum gibi. Halbuki burada yazdığı ehli sünnetin namazı kısma gerekçesi. Çok kısık olsa ne olur ki? Allah orta ses diyor. Çok kısık demiyor. Allah kalplerdekini biliyorken madem ben bu ibadeti Evet, ben bu ibadeti Allah'a yapıyorsam kalbimdekini bilen Allah bana yok çok kısık olmasın diye öğüt verir mi? Açmayı unutmuşum. Evet verir kardeşim. Çünkü sen içinden okursan aklına başka şey gelir. Allah okuduğunu düşünebilmen için kısma diyor. Ağzından ses çıksın ki aklına başka bir şey gelmesin diyor. Diğer sayfayı da tekrar göstereyim. Belki açmayı unutmuşumdur. Bu kardeşimizin yorumları. İşte dostlar, adam salata dokunmadan İsra 110'un mealini bana yollamış. Şimdi bu ve buna benzer yorumlar, hangi videoyu yaparsam yapayım altta namazla ilgili mutlaka bir soru, bir yorum. Benim takipçilerim böyle. Yani bana hocam namazla ilgili sana bir şey sorabilir miyim? Sana bir şey sorabilir miyim? Kardeşim sormayın ya. Sormayın. Sormayın. Okuyun, anlayın, yaşayın ya. Ben Diyanet ve fetva hattı değilim ki. Benim size vereceğim her cevap videolarda var. Videolarda zaten verebileceğim bütün cevapları videolarda söylüyorum. Kendime bir şey saklamıyorum. Okuyun, anlayın, yaşayın. Ama hayır, adam halen namazı soruyor, halen namazı soruyor. Neden infakı sormuyorsunuz? Yardımlaşmayı niye sormuyorsunuz? Miskin ne demektir diye niye sormuyorsunuz? Gureba nedir diye niye sormuyorsunuz? Aşağı namaz, yukarı namaz. Başka derdiniz yok mu sizin? Mesela itikaf diye Kur'an'da bir şey var. Kur'an'da itikaf. Bakara suresinde. İtikaftayken eşlerinizle cinsel ilişkiye girmeyin diyor Allah. İtikaf hiç merak eden var mı? Niye sormuyorsunuz itikafı? İşte insanları çevre yönlendiriyor. Çevre kanalize ediyor. Ben adam yoruma yazmış. Aynı bu videonun yorumlarında. Bu videonun yorumlarında. Ben videoda diyorum ki Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun ayeti var. Yani Kur'an ayeti okuyacaksın. Adam altına yazmış. Tahiyyat yerde ne okuyacağız? Hadi bakayım. Ben de ne yazdım biliyor musunuz? Yorum orada duruyor. Kur'an yazdım. 3 nokta koydum. Ondan sonra da dedim ki bu kadar zor bir soru sorduğunuz için teşekkür ederim. 20 dakika düşündüm dedim.
Adama hurafeyi öyle bir vermişler ki, adama öyle bir hurafe vermişler ki, adam namazın içindeki hadisi çıkartamıyor. Tahiyyat hadistir. Namazın içindeki hadistir. Adam hadisi çıkartamıyor. Tahiyyatın içinden. Adam çıkarttı mı? Böyle karpuzdan, eşekten düşmüş karpuza dönüyor. Eyvah tahiyyatı çıkarttım, şimdi ben ne yapacağım? Aynen adam böyle. Eyvah tahiyyat gitti, ben şimdi ne yapacağım? Ya hayret bir şey ya. Hayret bir şey. O kadar anlatıyorsun. O kadar söylüyorsun. Tahiyyatı çıkartma sebebin sadece Kur'an okuman gerektiği için tahiyyatı çıkartıyorsun. Adama bunu anlatıyorsun. Adam diyor ki şimdi diyor tahiyyat yerde ben ne okuyacağım? Ne kadar ilginç değil mi dostlar? Evet, giriş biraz uzun oldu. Kusuruma bakmayın. Şimdi müsaadenizle cıvığımıza geçelim. Cıvığın çok güzel bir palavrası var. O palavrayı beraber dinleyelim. Neredeydi o? Evet, burada. Ya adam efsane ya. Hakikaten. Buyurun. Şuradan da ben biraz şöyle. Sağ olsun kim yaptıysa çok da güzel konuyla ilgili Yeşilçam filmini de koymuş. Bakın ne diyor.
Diyor bir yerde uzanmıştım böyle diyor. Yukarıdan biri seslendi. Ey derviş üzerine gül suyu dökeyim mi? Dök demiş, çıkarmış işemiş üstüne. Demiş oh oh ne güzel. Ama niye? Nefsi kırıyor nefsi.
Gördünüz mü dostlar? Şimdi dervişin birisi yıkanırken yukarıdan birisi diyor ki hocam diyor gül suyu dökeyim mi diyor. O da döktüğünce işiyor. Derviş de diyor ki oh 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 diyor, ne güzel diyor. Bunun adı nefis terbiyesi. Bunlarda vardır bu. Bunlarda vardır. Ama tuhaf olan neyi biliyor musunuz? Muhammed Resul'ün bunlardaki, artık buralara özel olarak söylemem lazım. Videonun altına benim söylediğim söz gibi anlayıp yazanlar var. Ben bir cümle kuruyorum. Adam kurduğum cümleyi ben kendim söylüyorum zannediyor. Bunların siyerlerinde Muhammed Resul'ün sırtına deve işkembesi konuluyor. Ve bunu halen anlatıp anlatıp ağlarlar. Niye nefis terbiyesi olmuyor mu? Resul'ün sırtına konulan deve işkembesi nefis terbiyesi olmuyor mu? Alimler peygamberlerin varisi değil mi? Niye üzülüyorsunuz?
Dinleyelim.
Sen ben olsak adama roket atarız be. Sen kimsin lan benim sakalım? Ulan adama bak çıkarmış işiyor deriz. Kusura bakmayacaksın yani, beni konuşturma burada şimdi. Kimse takva numarası yapmasın bana burada. İşte Allah dostu böyle oluyor. Ben sana bir saattir burada ne konuşuyorum? İnceyi yakalayın diyorum. Mevzu burada diyorum. İnceyi yakalamak da diyorum mevzu. İnceyi görürsek Allah Celle Can adamı oluruz.
Bence kalını görmüş. İnceyi görememiş. Dervişimiz daha kalınını görmüş. Ama önemli değil. Neticede takva böyle bir şey. Siz de bu cıvığın üzerine gidip işeyebilirsiniz. Çünkü yeteri kadar takvaya ulaşmış gibi görünüyor. Maşallah diyelim. Çok güzel bir örnek. Yüzünüzde gül suyu.
Ben sorsam şimdi Allah için evliya olmak isteyen var mı desem herkes el kaldırır. Ama evliya olmak için kardeşim o nefsini ezmen lazım. Bir gün diyor
Gördünüz mü? Şimdi baştan sona kesmeden dinleyin. Evli olmak isteyen var mı deyince artık kimse elini kaldıramaz. <laughs> Ya hakikaten adamların her şeyleri ayrı bir komik ya. Ama bu adamın komiklikleri Hacivat'tan daha kötü. Hacivat bundan daha iyi şahsi kanaatimce. Mozaiklemeye vaktim yoktu dostlar. Teliften kaldırılırsa yenisini yaparız. Buyurun baştan sona bir dinleyin.
bir yerde uzanmıştım böyle diyor. Yukarıdan biri seslendi. Ey derviş üzerine gül suyu dökeyim mi? Dök demiş, çıkarmış işemiş üstüne. Demiş oh oh ne güzel. Ama niye? Nefsi kırıyor nefsi. Sen ben olsak adama roket atarız be. Sen kimsin lan benim sakalım? Ulan adama bak çıkarmış işiyor deriz. Kusura bakmayacaksın yani, beni konuşturma burada şimdi. Kimse takva numarası yapmasın bana burada. İşte Allah dostu böyle oluyor. Ben sana bir saattir burada ne konuşuyorum? İnceyi yakalayın diyorum. Mevzu burada diyorum. İnceyi yakalamak da diyorum mevzu. İnceyi görürsek Allah Celle Can adamı oluruz. Ben sorsam şimdi Allah için evliya olmak isteyen var mı desem herkes el kaldırır. Ama evliya olmak için kardeşim o nefsini ezmen lazım.
Evet dostlar. Ben hacdayken Mekke'de tuvaletin içinde yatan insanlar görmüştüm. Fakir diye sadaka vermek istedim. Adam kızdı bana. La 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 hacı dedi. Hayır dedi. Hayır hacı dedi. Dedi ene müslim ene terbiye ene nefis terbiye dedi. Ben dedi Müslümanım, nefsimi terbiye ediyorum dedi. Ben dedim dışarıya çıkayım, sen dedim <laughs> terbiyeye devam et dedim. Yani nasıl bir terbiye ise adam tuvaletin içinde yatarak nefsini terbiye ettiğini düşünüyor. Bu tasavvuf denilen akımın içindeki bir melanettir dostlar. Ve bunu söyleyen bu insanlar üzerine işendiği halde oh diyenler, paçasına idrar bulaştı diye abdesti bozulanlar. Pipisinin ucuna pamuk tıkayanlar. Temizlik imandan gelir diye hadis konuşanlar. Nasıl? İyi mi? Bir damlası için abdestin bozulacak diyorsun.
Adam üzerine işiyor, yolla gelsin diyorsun. Akıt akıt. Maşallah. Ver ver diyorsun. Daha yok mu diyorsun. Neden? Yeteri kadar yükselmiş. Yeteri kadar yükselince takva adamı böyle yapıyor. Sidik erbabı. İşte onun için bu adamların evliyasının durumu bu. Müridini siz düşünün. Gerçi bir de karar veremiyorlar arkadaş. Neyse, düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.